Merhaba arkadaşlar, bugün Mta San Andreas'e zorlu parkur, zorlu yerlerden geçeceğiz. Stuntage diye adı veriliyor buraya. Ve ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey ya? Niye FPS yapmıyor? <clears throat> Ve başlıyoruz arkadaşlar. Kesin birinciyim. <laughs> İlk ben çıktım ama o geçen dolu. Ya nasıl gidiyor bunlar ya? Stuntage yok zor. Arkadaşlar. Anlamadım hiç bunları. Bakın arkadaşlar. 9 tuşu. Al işte. Ve başlıyoruz geri. Ah gitmiyor gitmiyor. Arkadaşlar yan döneceğiz herhalde ya. Ama işte çocuk olduğu yerde birinci olacak şimdi. Ya Allah arkadaşlar takıldım buraya. Yine düştüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmak üzere. Hoşça